Van Polisi trafik tedbirleri kapsamında bilgilendirme çalışmalarını sürdürüyor değerli izleyenler. Gelecek nesilleri unutmayan ekipler bu kez de Van'ın Edremit ilçesindeki öğrenciler için harekete geçti. Öğrencilere temel trafik eğitimi verildi.
Çocuklar, şimdi bizim şubemizi, Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nü ziyaret ettik.
Çocuklar eğlenerek trafik kurallarını uygulamalı olarak öğreniyorlar. Van Polisi öğrencileri bilgilendirmeye devam ediyor. Gelecek nesilleri unutmayan ekipler bu kez de Van'ın Edremit ilçesindeki öğrenciler için harekete geçti. Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri ilçede bulunan öğrencileri unutmadı. İlçede bulunan bir kolej öğrencileri şube müdürlüğünü ziyaret etti.
Çocuklar, şimdi bizim şubemizi, Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü'nü ziyaret ettiniz. Çeşitli eğitimler aldınız. Trafik eğitimi verdi arkadaşlarımız. Aynı zamanda sizlere bu kırmızı düdüğü dağıttık. Bunlar ne yapacaksınız? Ailenizle, annenizle, babanızla seyahat ederken örneğin bir kural ihlali yaptığında, kırmızı ışık ihlali yaptığında veya emniyet kemerini takmadığında siz arka koltukta otururken ne yapacaksınız bu ihlal sırasında?
Ziyaret esnasında öğrenci ve öğretmenlere meslek tanıtımı yapılırken temel trafik eğitimi de verildi.